Diğer sefer şarkı.
Türkiye bu görüntüleri konuşuyor. Olay Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesindeki bir salonda düzenlenen Türkiye Gençler Tekvando il seçmelerinde yaşandı.
Diğer sefer şarkı açmışlar bize.
İddia göre rakibine yenilen İrem Pala, antrenörü Orhan Baytekin tarafından tokatlandı. Yaşanan olay üzerine antrenör görevden alındı. Olaya ilişkin sporcu İrem Pala, babası Murat Pala olayın detaylarını anlattı. Yaşananların göründüğü gibi olmadığını öne sürdü.
Maçtan çıkmıştım, şok etkisindeydim. Hocamın bana bir tokat atmasını söyledim. Maçın tamamını izleseler nasıl bir olay olduğunu anlayacaklar. Antrenörüme tokat atmasını isteyen bendim. Ki zaten tokatı bana atmasaydı ben şok içerisinde kalacaktım. Maçı kaybettim, stresliydim. Antrenörüme hocam bana bir tokat atmazsanız kendime gelemem dedi. Olayda hiçbir şiddet yok zaten ki zaten Orhan Hocam hiçbir zaman hiçbir öğrencisine şiddet göstermez. Videoda görüldüğü gibi değil, hiçbir şey görüldüğü gibi değil. Bugün ben ve arkadaşlarım hepimiz antrenörümün yanındayız. Hiçbir zaman yalnız bırakmadık, bugün de yalnız bırakmayacağız. Benim yüzümden işine son verilmesi gerçekten beni çok üzdü.
Hocamızla hiçbir şeyimiz yoktur. Bir sıkıntımız yok. Biz hocamızı 10 sene ki tanıyoruz. Kızım 10 sene ki hocanın yanındadır. Bu bir komplodur. Bu komploya karşı da ben de davacıyım. Bu servis eden kişi özellikle üzerinde duracağım.
Antrenör Orhan Baytekin ise kendisine ve tekvando camiasına çok büyük bir linç girişiminin başlatıldığını ifade etti.
Ben ve tekvando camiasına çok büyük bir linç girişimi başlatıldı. İrem ve diğer sporcular hepsi benim kendi kızımdan hiçbir zaman ayrı tutmadım. Kızım maça girdiği zaman son 15 saniyesini yayınladılar. Ondan önce kızım bana maçın ortasında dönüp dedi ki hocam ben şoktayım. Maçı ben şey yapayım, bana bir tokat at. Ben dedim ki kızım devam et, sen iyisin, şusun. Ondan sonra geldiği zaman bana dedi ki hocam ben hatta ensesini tuttum, dedim ki kendinde misin? Evet. Dedi ama dedi ben şoktayım. Aile ve sosyal politikalarla hiçbir ilgisi olmamasına rağmen aile ve sosyal politikalar işin içerisine girdi ve halk eğitim benim işime son verdi. Ki ayın 26'sında Muğla'da yapılacak Türkiye Şampiyonası'na 7 sporcuyla katılmam gerekirken şu anda maça gidemiyorum.
O an aslında kesinlikle çok kırpılarak paylaşılan bir videoydu. Üstünde oynanmıştı. Çünkü o video 5 saniyelik video değildi. Onun çok fazla arkası ve önü de vardı. İrem orada maçın bitmesine son 10-15 saniye kala maçı kaybediyordu. Gerideydi ve onun stresinden kendine vurmaya başladı. Şuurunu kaybetmişti. Çünkü ben orada ısınıyordum. Takım arkadaşım aynı zamanda, hani onu kötülemek de istemem. Orada İrem gerçekten kendini kaybetmiş. Ben orada ona hemen dibinde olmama rağmen taktik vermeye çalışıyordum. İrem şöyle yap. İrem beni duymuyordu bile.
Diğer sefer şarkı açmışlar bize.